Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bildiğimiz klasik bisküvi pastasını böyle e, kaselerde yapmak istedim. Bisküvi pastası ya da bisküvili muhallebi de diyebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış ama oldukça lezzetli hem de çok kolay. Bu tarifi muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Öncelikle muhallebisini hazırlamak için bir litre sütü tenceremin içerisine alıyorum. Ocağın altını yakmadan bir su bardağına şöyle bir parmak kadar eksik toz şeker, iki çorba kaşığı un, iki çorba kaşığı da nişastayı ilave ediyorum. üç çorba kaşığı kadar da kakao ekliyorum. bir adet de yumurtanın sarısı. Tüm malzemelerimi önce karıştırıyorum. Daha sonrasında ocağın altını yakıp kıvam alana kadar sürekli karıştırarak orta ateşte pişiriyorum. Kaynama kıvamına geldikten sonra şöyle bir iki dakika daha karıştırarak pişirmeniz yeterli. Muhallebim artık pişti. Ocağın altını kapatıyorum. bir çorba kaşığı tereyağı, elli gram kadar da bitter ya da sütlü de fark etmez çikolata katabilirsiniz. Muhallebimi bir on beş yirmi dakika gelip gidip karıştırdım. Hafif ılık hale gelince mikserle şöyle bir iki üç dakika boyunca güzel bir kıvam alması için karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi kıvam oldukça güzel ve tam kıvamında arkadaşlar. Ben böyle kaseler kullandım. Arzu ettiğiniz gibi kaseler kullanabilirsiniz. En alt kısmına önce bir, bir adet bisküvi koyarak başlıyorum. Bu esnada kakaolu kullandım ama sade de kullanabilirsiniz. Bir kasenin içerisine ortalama bir dört kat kadar bisküvi kullanıyorum. Bisküvi birazcık muhallebi, bisküvi muhallebi şeklinde dört kat yapıp en üst katına muhallebiyle bitiriyorum. Hem pratik hem bisküvi pastası ya da muhallebili bisküvi de diyebilirsiniz. Artık ne istiyorsanız onu söyleyebilirsiniz. Böyle kolay, pratik hem de yemekten sonra hafif tatlıları çok seviyorum arkadaşlar. Artık dördüncü katın bisküvisini koydum. Ve en üstünü bisküviyi tamamen kapatana kadar küçük bir kaşıkla dağıtarak muhallebimi yerleştirip bitiriyorum. Dediğim gibi arzu ederseniz aynı şekilde borcamda da yapabilirsiniz.
En üstüne kalan böyle bisküvilerimi hafiften bir poşetin içerisine koyup biraz küçülttüm. Kırıp üzerine kaşıkla koymayı tercih ettim ben. Hem e, üzerine ayrıyetten bir Hindistan cevizi ya da hiçbir şey kullanmanıza gerek yok. Böyle bisküviyi, kalan birkaç tane bisküviyi top poşetin içerisine ufaladım ve üzerine döktüm. Bu esnada isterseniz bir robottan da çekebilirsiniz ya da benim gibi ezebilirsiniz de. Servis tabağını alıp kaşık kaşık üzerine bırakıyorum. Şöyle en azından iki saat kadar da olsa dolapta bekletmenizi tavsiye ederim. Eğer ki dolapta bekletmeyip hemen tüketmek istiyorsanız da e, tüketebilirsiniz. Ama şöyle iki saat beklerse çok daha lezzetli olacaktır. Üzerine bisküvileri bırakıyorum. Kıvamını sizlere gösterip videomu bitiriyorum. Birden ona kadar videonun yorum kısmına her zamanki gibi puanlarınızı bekliyorum. Eğer ki kanalıma da abone değilseniz bu videodan sonra abone olmayı unutmayın. Çok daha güzel, çok daha lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.